Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tansiyon alma işleminden bahsedeceğiz. İlk öncelikle tansiyonun ne olduğundan bahsedeceğim. Atar damarda kanın duvara yapmış olduğu basınca biz tansiyon diyoruz. Tansiyon işlemine başlamadan önce hastamızın dinlenmiş olması ve yorgun olmaması lazım. Çünkü dinlenmeden tansiyon ölçümü bize yanlış sonuçlar verebilir. Bu işlemi yapabilmek için iki, iki atar damarımızın konumunu bilmemiz gerekiyor. İlk atar damarımız brachial arter dediğimiz kolumuzun iç kısmında bulunan parmaklarımızla hissedebiliyoruz. İkinci arterimiz ise baş parmağımızın hizasında olan radyal arterimizdir. Ve tansiyon ölçmek için gerekli aletlerimiz bulunmakta. Bir adet stetoskop ve tansiyon aleti manşonumuz bulunmaktadır. Manşon, manşonumuzun e, kablolu kısmı <laughs> kablolu kısmı e, kolumuzun iç kısmına bakacak şekilde bağlamamız lazım. İç tarafa bakacak. Daha sonra e, manşonumuz, manşonun ibresini sıfıra getireceğiz. Havasını boşaltacağız. Daha sonra manşonu kapatacağız. Parmaklarımızı radyal arterin üzerine koyuyoruz ve nabızı hissedinceye kadar e, pompalamaya devam edeceğiz. <laughs> Nabzı hissetmediğimizde ise e, anda ibreyi otuz milimetre civa kadar ekleme yapıyoruz. Evet, şimdi otuz milimetre civa daha arttırıyoruz. E, stetoskopumuzun çalışmış olduğundan emin olmamız lazım. Tıklatıyoruz. Daha sonra e, brachial arterimiz dediğimiz kolon iç kısmına yerleştiriyoruz. Ve havayı yavaşça bırakıyoruz. İlk duymuş olduğumuz ses sistolik kan basıncımızı, ikinci e, duymuş olduğumuz ses ise diastolik kan basıncımızı göstermektedir. Yavaşça ibreyi açıyoruz. Sistolik kan basıncımız e, yüz çıktı. Diastolik kan basıncımız da yetmiş. Arkadaşım <laughs> tansiyonu iyi. Böyle.